Evet arkadaşlar, bugün sizlere Rusya anlatıyorum. Rusya on yedi milyon metrekare alanıyla dünyanın en büyük ülkesidir. Başkenti Moskova olup nüfusu yüz kırk beş milyondur. Rusya, Asya kıtasında kuzey yarımkürede yer alır. yüz kırk beş milyon nüfusu vardır ve yüzde sekseni Ruslardan oluşur. İklimi karasaldır. Yazları serin, kışları soğuktur. Rusya, dünya edebiyatına yön veren Toy, ay, Rusya en önemli tiyatro, müze ve operalarına sahiptir. Dünya edebiyatına yön veren Tolstoy ve Dostoyevski gibi yazarları vardır. Farklı milletin barındırdığı renkli kültürel hayatları vardır. Yönetim şekli başbakanlık olarak geçer. Başkan halk tarafından seçilir ama yetkiler başbakan